Kütüphanesinin içindeki e, erozyon metodunu göreceğiz. E, kütüphanemizi import etmekle başlayalım arkadaşlar. Hem kodumuzu yazalım hem de bu arada e, çıkan sonuçlara göre e, bu metodun ne işe yaradığını da birlikte öğrenelim. Şöyle bir resim aldım arkadaşlar OpenCV'nin dokümantasyonunda. Şu şekilde images diyeceğim. Images'in içinden jdet nokta P N G formatında bir resmim var. Bu resmi image değişkenine atayıp okuyorum önce arkadaşlar. C V iki nokta imread metoduyla. Bunun içine e, path'imi, adresini veriyorum arkadaşlar. Ondan sonra okuduğum resmi imshow metoduyla görselleştireceğim. Açılan pencere image diye açılsın ve image adındaki resmimi görselleştirsin. Ardından ekranda kalması için ve bir görüntü olduğu için içine sıfır vererek W K metodunu çağırıyoruz. Ardından e, herhangi bir tuşa ya da e, penceredeki çarpı tuşuna bastığımızda tüm pencereleri yıkması için son olarak şu satırı da yazıyoruz arkadaşlar. Bu temel yapı. Bunu çalıştırdığımız zaman temel bir şekilde resmimizi görselleştirmiş olacağız. Ben imutils kütüphanesini de kullanacağım arkadaşlar. Imutils. Bununla e, resmimi boyutlandırmak istiyorum arkadaşlar. Image diyeceğim. Imutils dot resize diyeceğim. Yani bunu yeniden boyutlandırmak istiyorum. Yeniden boyutlandırmak istediğim resmi gidiyorum. Ardından e, yeniden boyutlandıktan sonra genişliği ne kadar olsun diye bir değer var. sekiz yüz olsun diyorum. O yüksekliğini ona göre ayarlayacak arkadaşlar. Tekrar çalıştıralım. Biraz fazla oldu sanki. Buna beş yüz diyelim bu sefer. C T R S'de kaydedip tekrar çalıştıralım. Yani dört yüz elli diyelim hadi. Tamam, oldu. Bence oldu. Şimdi arkadaşlar bir kernel oluşturalım. E, N P nokta ones diyeceğim. Bizim resmimizi tarayacak bir e, kernel. Onun için tabi NumPy kütüphanesini import etmeyi de unutmayalım arkadaşlar. Import NumPy as N P olarak import edelim. Buradan bir e, kernel oluşturalım. üçe üçlük olsun, çok büyük olmasın. Veri tipinde numpy nokta uint sekiz yapalım. Bu sekiz bit, yani bir byte'lık bir integer sayı olduğunu söylüyoruz bunu. E, yani buradaki e, matrisin, oluşturduğumuz üçe üçlük matrisin sekiz byte'lık, her birinin sekiz byte'lık birer integer sayı olduğunu söylüyoruz. Yani buradaki matrisin veri tipini içeri verdiğimiz şey. Ones, birlerden oluşan üçe üçlük bir matris. Numpy nokta ones diyoruz. Birlerden oluşan üçe üçlük bir matrisimiz var. Ve matrisimizin Sayısı hani float tipinde, integer tipinde vardı ya. sekiz byte bitlik, yani bir byte'lık integer tipinde diyoruz aslında burada. E, aslında D-type diyorlar buna. Şu şekilde yapabiliriz. Yani böyle. Şimdi arkadaşlar, resmimizi önce grayscale'e çevirelim. Image gray diyelim. Ne yapıyorduk? C V iki dot convert color, e, resmi değiştir diyoruz. Yani convert, dönüştür. Resmimizi dönüştüreceğim. Peki neye dönüştüreceğim? C V iki dot color B G R formattaki resmimi to gray formata çevir diyorum arkadaşlar. Burada yaptığım şey bu. Ve erode, erozyon diye bir değişken tanımlıyorum. C V iki dot erode diyorum. Ardından e, gray resmimi veriyorum. Bu gray resminin üzerinde gezen kernel'ları, pardon arkadaşlar. Gray resmi üzerinde gezen kernel'ları şurada tanımladım. Bu kernel gray resmi üzerinde gezip bir erozyon işlemi uygulayacak. İterasyon da, yani tekrar sayısı da bir olsun arkadaşlar. Yani çok fazla yapmayın, yoksa bozuluyor. Hani çok verimli olmuyor. Tabi her görüntü için değişir ama en azından benim tecrübem böyle. Şöyle şuraya yapıştıralım. Şöyle bir deneyelim. Bir daha bir çalıştıralım. Şöyle kapatalım şunları, bir daha çalıştıralım. Şöyle şunları silelim arkadaşlar. Tekrar çalıştıralım. Gördüğünüz gibi e, aslında çok büyük de bir değişiklik olmamış. Gördüğünüz gibi. Evet. Biraz var değişiklik. Gördüğünüz gibi bir tık daha incelmiş. Zaten erozyon bunu uyguluyor. Biz kernel'ın değerini arttıralım. Bunu beşe beş değil de yediye yedi yapalım. Büyük bir kernel yapalım. Bakalım nasıl değişecek. Gördüğünüz gibi biraz daha fazla inceldi. Yani tam böyle şuraya ve şuraya bakarsanız gördüğünüz gibi erozyon işlemi aslında e, şurada açıklayalım ne yaptığını. Aslında resimdeki gereksiz gürültüleri kaldırmaya yarıyor. Mesela şurada bir beyaz nokta olsun diyelim. Şunu kaldırır. Evet. O beyaz noktayı kaldırır. Ve e, bu kenarları da aynı zamanda inceltir. Hem şu resim üzerindeki böyle beyaz, mesela siyah üzerinde beyazlıklar olur. Yani bu gereksiz bir gürültüdür. Bunu fark eder ve bunu kaldırır. Yani bir erozyon uygular. Bildiğiniz toprak erozyonu gibi, yani şey gibi düşünün. E, doğal afet gibi düşünün. Hani şurada küçük bir beyaz yer olsa onu e, oradan alıp e, siyaha dönüştürür tamamen. Şu etrafını da aslında aşındırıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aslında erozyona uğratıyor gördüğünüz gibi. Aslında yaptığı şey e, bu. Gördüğünüz gibi şu şekilde erozyona uğratıyor. Şöyle farklı resimler deneyelim. Mesela araba diyelim.
Elma diyelim ya da. Elma dot JPEG diyelim. Araba biraz daha karmaşık, elma biraz daha basit olduğundan söylüyorum. Gördüğünüz gibi şöyle hani böyle erozyona uğrattığına kadar belli. Gördün, gör, gördünüz mü arkadaşlar böyle kenarlarını, köşelerini erozyona uğratmış, yani ne kadar belli. Ya tabii her zaman inceltmek zorunda değil. Ama genelde hani inceltir ya da şuradaki ne bileyim şuradaki bir siyah nokta olduğu zaman onu siler. Ama her zaman öyle yapmak zorunda değil tabii ki de. Erozyon işlemi. Bizim Barkan'da deneyelim. Çok sevdiğimiz şu Barkan vardı ya. Biraz karmaşık bir resim Barkan ama gördüğünüz gibi arkadaşlar yani, yani çok açık bir şekilde görülüyor aslında. E, resmi bildiğiniz aşındırmış arkadaşlar. Hani e, bu aşındırma işlemi aslında kenarları aşındırıyor ve bizim aslında bazı durumlarda daha iyi tespit edebilmemizi sağlıyor ve bizim işimize yarayan görüntü işleme metotlarından bir tanesidir bu. Bu her zaman inceltecek diye bir kaydı olmamakla beraber genelde inceltiyor arkadaşlar. Şöyle resmin üzerindeki şeyleri temizliyor. Bu zaten temiz bir resim olduğu için bunu bildiğiniz bozmuş arkadaşlar. Ama her resim bize şu şekilde temiz gerçekten gelmeyecek. Hani şöyle bir resmi şuna yakın, yani şunun kadar olmasa da temizleyip şöyle şuna yakın bir şekilde çevirebilir erozyon işlemi. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.